Merhaba arkadaşlar, odama hoş geldiniz. Masamızda hiçbir şey yok. Aslında var. Bakın burada Lego yayım var. Biz bunları, aslında bunlar da Lego ama bütün günümüzü aldığı için biz bunları böyle karıştırmıyoruz.
Bunlar çok zaman almış değil mi yapmak?
Evet, bu da benzin istasyonu.
Bu arabayı kaç saat uğraşmıştık Ali, hatırlıyor musun?
Günlerce uğraşmıştık yani.
Evet, sabahtan akşama kadar yapmıştık. Sürülebiliyor ama.
Evet.
Sonra diğer Lego parçalarımızı çekmecede
Az bir saatte hemen çok güzel bir şeyler yapmayı deneyeceğiz, değil mi anne?
deneyelim mi?
Deneyelim. Hadi bakayım, ben yük yapıyorum.
Ne yapacaksın?
Yük.
Yük.
Hı hı, kamyon yükü.
Kamyon yükü. Ben de küçücük bir ev yapmak istiyorum. Minicik.
Ya da ben bir araba yapmak istiyorum. İki dakikada yapayım.
Araba. Sadece buradaki parçalarla mı yapacağız peki?
Evet.
Anlaştık.
Hmm, benim dörtlü parçam neredeydi?
Aa, ben bahçeme çiçek de buldum.
Tamam. Ha, burada.
Burada kaç tane adam var?
Sayayım. Bir, iki, üç.
Bunun bir bacağı yok. <laughs>
<laughs> Koyabiliyoruz sıkıntı ya. Aa, buldum bir tane daha.
Mesela normalde böyle bacağı olmayan bir insan olsa veya bir kolu olmayan
Ona yardım edeyiz.
yardım ederiz değil mi?
Hı hı.
Peki mesela onu diyelim ki ne böyle gidiyoruz bir yerde kendisinin işte yardıma ihtiyacı olan biri var.
Hı hı.
Ne yapmamız lazım?
Hemen yardım etmemiz.
Önce sormalıyız değil mi?
Hı hı.
Yardım ister misin diye.
Nasılsın, iyi misin demek gerekiyor.
Evet, çok güzel.
Benim, benim evim güzel gidiyor.
Benim, sen de mi ev yapıyorsun?
Yo, ben araba yapıyorum.
Ben ev yapıyorum.
Bunlar kuyudan yastıkları da var. Ama zamanla yapabiliyor.
Hmm.
Zamanla potuyor.
Pırtıyor mu?
Hı hı. Ama böyle parçalar tam yapışıyor.
Legoları çok mu seviyorsun?
Hem de çok.
Legolarla en çok ne yapıyorsun mesela?
En çok araba yapıyorum.
Başka?
Başka ev yapıyorum.
Genelde biz seninle Legolarla ne yapıyoruz?
Genelde biz seninle oyun oynuyoruz.
Evet, yarış yapıyoruz. Kim daha çabuk bir şeyler yapacak yarışı.
Evet.
<laughs> Genelde kim kazanıyor?
Genelde hep ben kazanıyorum.
Ben bu sefer villa yaptım küçük çaplı.
Aa, aynı gördüğümüz gibi tahta evlerden.
Evet, onlara benziyor. Küçük. Bahçesine de böyle.
Hatta ben Lego'lardan bir tane diğer odamızda bir tane yapmıştım.
Evet.
Araba. Geçeyim mi?
Yok yok, bunlarla devam edelim bence.
Tamam.
Evin her köşesinde oyuncakların var galiba Ali senin.
Evet. Hepsi de çok güzel.
En çok hangi oyuncağını seviyorsun?
En çok Lego'larını seviyorum.
Onu biliyorum. <laughs> Peki Lego alacak olanlara tavsiye ettiğin bir şey var mı?
Evet. Böyle uçaklı Lego'yu almasınlar. İlk önce bir kalitelerine baksınlar.
Neden?
Çünkü biz bir tane uçaklı Lego almıştık.
Evet.
Çok kalitesiz çıktı.
Hiç parçaları birbirini tutmuyordu değil mi Ali?
Hemen düşüyordu.
Sonra biz onu ne yaptık?
Ee, bu hı.
Yapıştırdık. Farklı bir şeyde kullandık değil mi?
Evet.
Bugün arkadaşlarına onu da göstermek ister misin?
Hmm, olur.
Ali bu neye yarıyordu?
O çekici.
Çekicinin parçası değil mi? Hmm.
Bak böyle.
Oo, çok aktif bir şey yani.
Hı hı.
İşe yarar. Benim evim hazır.
Ben daha arabayı yapamadım. Hı hı.
Gerçekten mi? Ben evimi bitirdim. Bu sefer ben senden önce bitirdim. Çünkü sen biraz konuştun.
Evet.
O yüzden odaklanamadım galiba.
Hı hı.
Hatta ben evimin çatısına usta da çağırdım.
<laughs>
Dur bak. Usta güvenlik için neyi takıyor başına? Baret takmış değil mi?
Bayet şaka.
Evet. Takmış.
Ben diğer odadan hemen arabamı alıp gelebilir miyim?
Aa, hiç kesinlikle olmaz. Neden biliyor musun?
Neden?
Sanki sen böyle benden öne geçmek için kendine torpil yapıyormuşsun gibi geldi.
Yok.
Hadi git al da gel. Bakalım araba açısı nasıl evin?
Bakın ben buraya akşam tata yapmıştım.
<laughs> Akşam yaptığı tataydım bu da.
Evet. Tataya çok yüksek oluyor çünkü.
Tatalar yüksek olur. En sevdiğin araba?
Hmm, bu.
Hmm.
Hem benim evimde arabamda dolap da var.
Hmm.
Böyle yükseltiyorum. Bir yerde birkaç tane kapı da olacak. Aa, bir tane buldum. Diğeri nerede acaba?
Ben şu an seni seyrediyorum. Çünkü ben ev yapacağım dedim. Evimi yaptım, bitirdim.
Ee, Bana yardım eder misin?
Tabii ki ederim. Ne istiyorsun mesela?
Ee,
Ay Ali burada çok güzel bir şey buldum ben.
aa evet, onları buzdolabı da yapabiliyoruz. Bak bunda da var.
Gerçekten kutunun içinde. Kutunun içinde araba lastiği var.
Evet. Bakın bunda da var.
Bakar mısınız?
<laughs> Arabamın lastiği patlar diye.
Sen mi koydun bunları? Ya inanmıyorum. Arabanın lastiği patlar diye. Bunu da buna koy bakalım. Arabanın lastiği patlar diye. Yedek kutuda. Legolarla oynamanın en güzel yanı ne?
En güzel yanı kafamızı kullanmak.
Değil mi? Farklı şeyler yapabiliyorsun.
Hı hı. Direksiyon biliyor musun anne?
Direksiyon bulurum anneciğim. Direksiyon nasıl bir şey?
Direksiyon aynı bunun gibi. Dönüyor.
Nasıl bir şey oluyor yani? Yuvarlak mı?
Ha buldum.
Kare mi?
Bak.
He, direksiyon.
Böyle daha iyi oluyor.
Arkadaşlarına göster, onlar da görsünler.
Bakın arkadaşlar, böyle daha iyi oluyor.
Arabanın direksiyonu da tamam.
Evet. Kapısı tam oturmadı galiba.
Altına lastikler, bak şunları takabilirsin.
Yok, onu en son ayırıyorum. Çünkü arabanın lastiklerini tam taktığında düşebiliyor.
Hmm, o zaman bunları ben buraya koyayım, sana yardımcı olsun.
Arabayı tam... Hayır.
Aa, şu çiçeği alabilir miyim ben?
Olur.
Bu sanırım.
Onun çiçeği.
Aa, çok güzel. Bakın.
Bakın böyle uyarı işareti de var.
Çiçeğim de oldu, gördünüz mü?
Böyle uyarı işareti de var.
Ya çok güzel.
Benim arabam hazır gibi.
Araban hazır gibi. Lastiklerini takmak ister misin?
Şimdi ama. Arabamın şurasına şöyle ince bir şey bulmaya çalışıyorum.
Şu olur mu?
İşte bu olur.
Tak bakalım. Oo, güzel oldu.
Ha. Şimdi şunu da böyle bir şey buldum.
Şunu da verebilirim bak.
Aa evet, Sinan şeyi.
Bunlar diğer önceki arabaya mı yapmıştın?
Evet. Ama o araba da payıttı.
Genelde araba mı yapıyorsun?
Hı hı, hep araba yapıyor. Aslında sen de büyük bir ev yapabilirsin.
Mesela şuna mı?
Hı hı. Bak bir tane kapısı da var.
Teşekkür ederim. Bana bu kadar küçük bir ev yeter.
Hı. Sen küçük ev değilse.
Ben küçük ev seviyorum.
Ben büyük ev.
Ne yapacağım büyük evde?
Oturacağım.
Ama bizim şu anki evimiz küçük.
Ee,
Yetmiyor mu bize?
çok fazla gitmiyor.
Sana yetmiyor galiba.
Hı hı. Ben şimdi bir tane ev yapacağım.
Arabanı bitirmedin.
Yo, arabam bitti. Sadece yastık değil.
Tak bakalım lastiklerini.
Arkadaşlarım da bizim oradan abi yer. Kaliteli.
Oo, çok güzel bir araba yaptık arkadaşlar. Görüyorsunuz, hareket ediyor.
Çekici.
Bu çekiciymiş. Pardon, araba değil. Bakın şöyle içinde çekici parçası da var. Böyle gidiyor. Ali de bana yollayabilir mesela. Bunları biz geri genelde söküp çekmecemize bırakıyoruz, değil mi Ali?
Evet.
Söküyoruz, çekmeceye bırakıyoruz. Sonra
Yok ama sen sökme anne.
sökmeyeyim, benimki kalsın. Sen seninkileri istersen arkadaşlarına gösterebilirsin nasıl yaptığını.
Ben böyle bir tane tata yapmıştım. Böyle de bir tane çekici yapmıştım. Ah Allah. Çekicinin şeyini daha tutturamamış bir.
Ben ne bileyim çekicinin ipini tutturmayı oğlum ya.
Tutturamıyor musun? Böyle tutturacağım.
Arkadaşlarına göster, ben ne anlarım.
Bakın arkadaşlar, böyle tutturuyoruz. Tutturdum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hepinize iyi oyunlu vakitler dileriz arkadaşları.